Hadi oturun hadi. Şimdi mangalda tavuk sosu nasıl hazırlanır ve nasıl soslanır onu göstereceğim sevgili izleyicilerim. Bakın 3 diş büyükçeden sarımsağımızı iyicene havanda ezdim. Üstüne şöyle yarım çay bardağı kadar bir yağ koyarak bunu karıştırdım. Sonra bakın şöyle tavuğumuzun çokluğuna göre bizim tavuğumuz 2,5 kilo. Bu sosu ben 2,5 kilo için hazırlıyorum. Biraz tuz koydum. Biraz bir yemek kaşığı ya da yakın pul biber koydum ama bizim pul biberimiz tatlı. Çünkü çocuklar acı yemiyorlar. Şimdi biraz şöyle bir tatlı kaşığı kimyon koydum.
Biz kanat yapıyoruz.
Şöyle bir tatlı kaşığından fazla 2 tatlı kaşığı kekik koydum. Sevgili izleyicilerim, kekik köyümden getirdim. Allah razı olsun teyzeciğimden, ellerine sağlık, gidip toplamış dağdan.
Çok kokuyor. Bütün evi sardı koku.
Evet, çok nefis kokuyor. Bakın birazcık
Zerdeçal.
zerdeçal koydum. Tavuğa çok yakışıyor ama bir tane bir çay kaşığı. Çok değil. Şimdi biraz da karabiber koydum ki çok koymamam gerekiyor. Güzelce. Şimdi bir tane de limon topumuzdan koydum. Böylece bunları güzelce karıştıracağım. Ben çok salça konulsun istemiyorum. Çünkü çok fazla kırmızı oluyor o zaman. Çoğu azıcık güzel yumuşak olsun diye yoğurt koyuyor. Ben yoğurt koymayı da tercih etmiyorum. Bakın gayet güzel oldu. Çok yağlı olursa mangalın üstünde cısırık cısırık ediyor. Ve güzel olmuyor o zaman. Şimdi de bunu güzelce elimizle limon içinde erir onu. O limon sorun değil. Şöyle gezdiriyorum. Bakın güzelce koydum. Şimdi elimle iyicene mıcıklayarak.
Konuş.
Şimdi bakın böyle elimle iyice mıcıklayacağım. Bakın çok güzel olacak. Ben öyle çok şey olsun istemiyorum sosun.
Hani yoğurtla, sütle de marine ediyorlar ha.
Evet biliyorum. Ama ben mangalda olanı böyle seviyorum. Ve böyle gerçekten hani tavuğun lezzeti de gitmemiş oluyor.
Bir de kabartma tozu koyuyorlar ya da soda koyuyorlar. Onlar ne oluyor?
Onları kızartma yaparken.
He.
Eğer onları koyarsanız ya soda koyacaksın ya kabartma tozu. İlla kabartma tozu değil ama soda yaptığın zaman böyle terbiyeleyip kızartacağında eğer zamanın varsa akşamdan bekletirsen gerçekten çok pufidik pufidik yumuşacık bir tavuk elde ediyorsun.
Anne sıvı soda yanında bir de toz soda var.
Toz sodayı ben tercih etmiyorum. Sıvı soda yani su gibi olan sodadan tercih ediyorum. O çok güzel oluyor. Gece hazırladık. Şimdi de şişimize dizme zamanı.
Şişe mi dizeceğiz?
Evet.
Wow.
Aşağıda Hüseyin'in alıp geldiği şiş var ya, onu getirsene.
Tamam.
Ben hep şiş.
Evet. Ne yaptık anne?
Altı şiş şeyimiz çıktı.
Evet.
Kaç kuzum elimi yıkayayım. Tamam.
Merhaba.
Ben mangal yakmaya gidiyorum şimdi.
Nehir'in en sevdiği şey mangal.
Mangal değil, bilemedin.
Ney?
Mangal değil.
Ney?
Sarma.
Sarma mı çok seviyorsun?
Evet.
Tamam.
Tamam. Şimdi ben de bak etimizi koyuyorum.
Etimizi koyuyoruz.
Evet, önce bu tarafını koyalım ki pişsin.
Önce o tarafını koymazsak pişmez mi?
Pişer. Nasıl pişmez?
O zaman öyle niye dedin?
Yani sırasıyla koyalım diye dedim.
Ha.
Eyvah. Şu sopayı bana versene kızım.
Ses. Su. Ha. Biraz sıcak.
Neyse, bunun biraz daha yanması lazım. Ya da otladak gitsin.
Biberlerimiz pişmiş.
Çık git lan.
Al biberlerimizi.
Heh, tamam. Şimdi oldu.
Yavaş yavaş yavaş.
Ama ki bir tanesi sığmıyor.
Onu sonra da koyarız.
Onu sonra piş. Biraz daha dur.
Soğan mı veriyor anneme?
O şey yapmış ya nasıl güzel olmuş. Şöyle acayip olmuş.
Ha işte öyle yapacağız.
Baba gel hadi.
Nereye gel?
Buraya gel, yemek ye. Gel.
Evet, bu sefer baban da var, içimize sinecek.
Ben sandalyeleri de koydum.
Hadi oturun hadi.
Güzel.